Sivas'ta otuz bir yıldır bu mücadelede bu toplumu ayağa kaldıran Sivas şehitlerimiz için Kerbela'dan günümüze kadar bedel ödemiş, hakka yürümüş cümle canlar adına hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyoruz. Kalu Bela'dan gelen bu mücadele, bu yol asla sönmeyecek, mücadelesine dünden bugünden daha fazla devam edecektir. Hepsini saygıyla anıyoruz. Aşk ile.
Sevgili analar, sevgili dedeler, sayın başkanlar, değerli yöneticiler, gençlerimiz, sevgili canlar, iki gün sürecek olan çalıştayımıza hoş geldiniz. Sizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Beni tanımayanlar için kısa bir kendimi tanıtayım. Ee, Gönül Yıldız Bulut, Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu Yönetim Kurulu'nda görev almaktayım. Aynı zamanda Almanya'da, Bavyera'da Bamberg Cemevi Başkanlığı'nı yürütüyorum. Ee, iki gün e, sürecek bu çalıştayımızda e, farklı konuları e, farklı perspektiflerden, geniş bir çerçeveden ele alacağız, değerlendireceğiz, konuşacağız, fikirlerimizi belirteceğiz. Umarım hepimiz için, herkes için verimli, keyifli, başarılı bir çalıştay olur. Saygılar.
Evet, ben de Taner Boyraz. Aynı zamanda Almanya Alevi Birlikleri Federasyonu Genel Yönetim Kurulu üyesi. İki yıldır Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu diplomasiden sorumlu bir arkadaşımız. Aynı zamanda da Kel Cemevi'nde bir hizmetkarıyım. Ben de hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Strasbourg'dan Avrupa Alevi Çalıştayı'nı organize eden cümle canlarımızdan, dünyanın dört bir yanında biz, bizleri izleyen bütün herkese selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Aşk ile.
Cümle canları aşkı muhabbetimle selamlıyorum. Saygılar, sevgiler. Bir tane deyişle programımıza başarılar diliyoruz. Emek veren bütün canlara, yoldaşlara şimdiden aşk olsun. Teşekkür ediyorum.
Hey erenler, bir kamile danıştım. Er olana edep erkan hoşmuş. Kalırsa dünyada insanlık kalır. Kuru hayal fani dünya boşmuş, boşmuş, boşmuş dost. Kuru hayal fani dünya boşmuş, boşmuş, boşmuş dost. Dünyada delinin teki Maksuni, yaktı seni içindeki Maksuni. Dile kolay bunca yükü Maksuni. Yıllar yılı taşımış da taşımış, taşımış, taşımış dost. Yıllar yılı taşımış da taşımış, taşımış, taşımış dost. Yıllar yılı taşımış da taşımış, taşımış, taşımış dost.
Çok teşekkür ediyorum.
Sevgili Eren Genç'imize çok teşekkür ediyoruz. Bizlerle birlikte. Nefesine teşekkürler, sağ olun. Evet, dün Strasbourg'da çok mutlu, gururlu bir gün yaşadık. Umarım ilerisi için de bizim için diplomasi açıdan çok önemli katkılar sağlar. Ee, Strasbourg yöneticilerine ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Ee, emeklerinden, çalışmalarından, hizmetlerinden dolayı. Ee, o açıdan Strasbourg Cemevi Başkanı Erhan Aydın Başkan'ı buraya davet ediyorum. İlk konuşmasını yapmak için. Erhan Başkan. Şu an yok herhalde. <laughs>
Evet. Birkaç cümle söyleyeyim.